Değerli basın mensupları, bugün Sinan Ateş'in davasını takip etmek üzere mahkemede bulunuyoruz. Aslında bu dava alçakça yapılan bir cinayetin şahsi hukuk davası değildir. Bu dava Türkiye'de gerçekten bağımsız yargının olup olmadığının da ortaya çıkaracağı bir kamu davasıdır. Bir akademisyen gün ortasında Ankara'da, yani başkentte alçakça bir saldırıyla hayatını kaybetti. O günden bugüne 18 ay geçti. Aile büyük acılar yaşadı. Biz bu acıları hissettik. Türk kamuoyu bu acıları derinden yaşadığı için büyük bir kamuoyu baskısı oluştu. Her şeyden önce Sinan Ateş'e rahmet diliyorum. Bir akademisyen olarak, bir meslektaşım olarak onu kaybetmenin acısını yürekten hissediyorum. Ailesine son derece metanetle bu 18 ayı geçiren değerli eşi Ayşe Hanım'a, değerli validesine, kardeşlerine sabrı cemil niyaz ediyorum. Muhterem babasına ki adaleti görmeden ahirete irtihal etti, ona da rahmet diliyorum. Bu mesele asla bir şahsın öldürülmesiyle ilgili adli bir soruşturma değildir. Adli bir mahkeme değildir. En başından itibaren Gelecek Partisi olarak Genel Sekreterimizin Avukat Hasan Seymen Bey'in koordinasyonunda yakından takip ettik. Müşteki avukat olarak da duruşmalara katılıyor. An be an bütün gelişmelerden bizi haberdar ediyor. Bilsinler ki bu davanın doğrudan takipçisi olmaya devam edeceğiz. Hem siyasi anlamda hem de hukuki anlamda. Mesele nedir? Mesele gerçekten 3 gündür devam eden tiyatronun ortaya koyduğu gibi bir alacak verecek davasında yaşanan şahsi bir husumet midir? Yoksa devletin içine çeteler olarak sızmış olan ve hem yargıyı hem emniyet teşkilatını hem istihbarat teşkilatımızı zan altında bırakan bir yapılanma mıdır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devletidir. Geçmişte bu hukuk devleti yapısının dışında paralel yapılarla devlet içinde örgütlenerek şahsi hesaplarını, çıkarlarını, siyasi hesaplaşmalarını öne alarak oluşan yapıların devletimize ne kadar zarar verdiği ortadadır. Düşünün, bir dava ki 39 sanığı vardı, 17 sanığı ayrıldı. Başka bir dosyaya aktarıldı. Niçin bu yapıldı? 22 sanık da bugün burada yargılanıyor. Nasıl bir şahsi husumet ki 39 kişiyi birden bir sürecin içine soktu. Ve nasıl bir şahsi husumet ki, nasıl bir alacak verecek davası ki iki kişinin, bilemediniz üç kişinin arasında olması gereken bir meselede 22 kişi yargılanıyor. Her şeyden önce bu tiyatroya bir son vermek lazım. Söz konusu olan Husumet dolayısıyla bir insan hayatını kaybetmesi değil, Türkiye'de hukukun var olup var olmadığı meselesidir. Bugün çok değerli eşi ki her an birlikte kendisiyle teşvik mesai halindeyiz. Sayın Ayşe Ateş'in açıklamasında da vurguladığı gibi açık bir şekilde Milliyetçi Hareket Partili bazı yöneticilere atıfta bulunmuştur Sayın Ayşe Ateş hanımefendi. Hiçbir insan en yakını olan eşinden daha fazla bilgiye sahip değildir. Sinan Ateş'in bugün kardeşin ifadesini de dinledik. O kadar çok tehdit almışken, o kadar çok hatta örtülü saldırı hazırlıklarına muhatap olmuşken, sıradan bir husumet davasına bunu indirgemek hukukla ve Türk insanının aklıyla alay etmektir. Ortada örgütlü bir cinayet var. Ve örgütlü cinayetin eğer bugün hesabı sorulmazsa yarın devlet içine sızmış olan çetelerin başka ne tür cinayetlere sebebiyet vereceklerini öne alınmaz. 90'lı yıllarda faili meçhul çok cinayet gördük. Maalesef onların hesabı görülemediği için Türkiye'de kimse kendini hukuk garantisi altında görmedi. Bu mesele bir çetenin bilinçli, örgütlü yaptığı bir saldırı sonunda bir akademisyen hayatını kaybetmesi meselesidir. Bugünkü ifadeler çok dikkatle incelenmeli. Özellikle de Ayşe Ateş Hanımefendi'nin ifadesinde zikrettiği, ben isimlerini zikretmek istemiyorum, iki üst düzey Milliyetçi Hareket Partisi yetkilisi mutlaka bu davada bir şekilde gelip ifade vermelidirler. Milliyetçi Hareket Partisi camiasını tenzih ederim. Bir camiayı kolektif olarak suçlamak doğru değildir. Ama eğer bir caminin içine böylesine yapılar nüfuz etmişse o camia kendisini arındırmakla mesuldür. Çünkü bahsi geçen kişi herhangi bir kişi değil, o camiatın en önemli isimlerinden biridir. Aksi takdirde bu işin önü alınamaz. Ayrıca bir çeteyle karşı karşıya kaldığımızın doğrudan bizi, Gelecek Partisi'ni ilgilendiren bir boyutuyla da kamuoyumuzu bilgilendirmek istiyorum. Sayın Selçuk Özdağ, bildiğiniz gibi yine bir cuma namazına giderken, dikkat ediniz. Sayın Selçuk Özdağ cuma namazına giderken saldırıya uğradı. Rahmetli Sinan Ateş de cuma namazından çıkarken. Bunların camiye, efendim en ulvi mekanlara ve ibadetlere dahi saygısı yok. Hiçbir insana uyumuna saygısı yok. Sayın Selçuk Özdağ'ın davasında takipsizlik kararı verilen bir kişi var. Sayın Selçuk Özdağ yapılan saldırıda kullanılan arabanın kiralanması için kullanılan ehliyetin sahibi olan kişi Suat Yılmaz'dı bu. O dava da böyle aynen Sinan Ateş davası gibi sıradan bir husumet davasına indirgenmeye çalışıldı. Bakın arkasından ne geldi? Bu kişi Sayın Selçuk Özdağ'ın davasında takipsizlik kararı verilen bu kişi Sinan Ateş davasında Ayşe Hanım'ın evinin bilgilerini almak üzere telefonla irtibat kuran değil mi Hasan Bey? Görevlendirilen kişi, aynı kişi. Şimdi bu bir tesadüf mü? Ve oradan takipsizlik kararı verilmeyip bu kişinin üzerine gidilseydi belki de bugün Sinan Ateş hayatta olacaktı. Selçuk Özdağ davasında doğru tavır alsaydı siyaset belki de Sinan Ateş bugün yaşıyor olacaktı. Mesele bir dava meselesi değil. Bugün bu mahkeme heyetinin alacağı karar sadece Sinan Ateş'in katillerin cezalandırılması ile neticelenmeyecek. Aynı zamanda Türkiye'de hukukun var olduğunu ve bu muhtemelen bundan sonraki bazı cinayetlerin de önüne kesecektir. Yanlış bir karar alırlarsa da aynen Selçuk Özdağ davasındaki yanlış karar gibi sıradan bir adli dava haline dönüştürürlerse Ankara sokaklarında kimse emniyetle yürüyemez hale gelecek. Biz bu ülkede nice böyle faili meçhullerin nasıl sonuçlar doğurduğunu siyasetten hepimiz gördük. Mahkeme heyetine seslenmek istiyorum. Yurt dışında bulunduğum için arkadaşlarımız benim adına da davayı takip ettiler. Sanıkların hele ilk gün ve dün sanki mahkemeyle alay edercesine son derece lakayt tavırlarla Türk yargısına saygıyı göstermeyi bırakın, sanki hiç kimseyi umursamaz ve mahkeme heyeti ne karar alırsa alsın bizim arkamız sağlam gibi bir üslupla mahkeme heyetinde davranmaları mahkeme heyetine saygısızlıktır, Türk yargısına saygısızlıktır. Mahkeme heyetine özellikle bazı basın yayın organlarında isim verilerek de yapılan yayınlar da aynı şekilde adaleti etkilemeye dönük müdahalelerdir. Herkes mahkeme heyetini rahat bıraksın bir. İkincisi de mahkeme heyeti de karşı karşıya kaldığı davanın sıradan bir dava olmadığının, kamuoyunun her kesiminin takip ettiği, Türkiye'de hukukun var olup olmama meselesiyle ilgili bir dava olduğunun bilincinde olması lazım. Öyle veya böyle Sinan Ateş'in katilleri mutlaka cezalarını bulacaktır. Bugün bu cezayı bugün bulurlar ise birçok benzer suçun işlenmesine engel olunacaktır. Ama buradan Sinan Ateş'in bütün yakınlarına da seslenmek istiyorum. Kim ne derse desin siz yalnız değilsiniz. Biz Gelecek Partisi olarak bütün hukuk kadrolarımızla burada olmaya devam edeceğiz. Ben de bütün bu meseleleri yakından takip eden, geçmişte devlet sorumlu üstlenmiş bir akademisyen olarak hem bir akademisyen dostumun, kardeşimin davasını takip edeceğim, hem de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne musallat olmuş bu çetelerden devletimizin ve hukukumuzun arınması için son ana kadar mücadele edeceğiz. Tekrar mahkeme heyetinin en doğru kararı vereceği inancıyla Ve mahkemede sergilenen tutumlara karşı da bütün kamuoyumuzdan gelen talep doğrultusunda bu sanıklara gereken müdahalelerin yapılacağı ümidiyle kamuoyumuzu saygıyla selamlıyorum. Adalet er geç tecelli edecektir. Devletin dini adalettir der Hazreti Ömer. Asla devletimizin bu omurgasının kırılmasına izin vermeyeceğiz. Devlete sahip çıktığını düşünen bütün milliyetçi camiaya da sesleniyorum. Biz de o camianı yakından tanıyoruz. Bu kirli yapılardan kendinizi arındırmanız, bu camianın topluca hak etmediği bir suçlamaya muhatap olmasına da engel olacaktır. Suçlular mutlaka gerekli cezayı öyle veya böyle alacak ama en kısa zamanda en etkili şekilde almaları Türkiye'de hukukun varlığına işaret edecek. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bir sorumuz vardı size. Siz de söylediniz, Ayşe Ateş aslında ilk dinlenmesi gereken en yakın insanlardan biridir diye. Ayşe Ateş iki önemli isim verdi. İzzet Ulvi Yönter'le Semih Yalçın. Mahkeme heyetinin bu kişileri mahkemeye davet edip ifade alacağını düşünüyor musunuz? Türkiye'nin bu yargı koşullarında.
Düşünmek ayrı bir şey. Mahkeme heyetinin onları çağırarak ifade alması hukuki bir zarurettir. Düşünün, bir insanın tehdit edilip edilmediğini, tehdit edilip edilmediğini, hangi şartlarda yaşadığını en iyi kim bilir? Eşi bilir. Yani eğer bir tehdit alıyorsa ne kadar saklamak isterse istesin eşi, hani üzmemek için en azından hisseder. Eğer Ayşe Ateş bu acılı yüreğiyle duygusallık yaptığı kanaatinde asla değilim. 18 aydır Ayşe Ateş'in nasıl metanetle bir mücadele verdiğini hepimiz görüyoruz. Ve muhtemelen Sayın Devlet Bahçeli bundan 5 sene önce Ülkü Ocakları Genel Başkanı iken rahmetli Sinan Ateş Mayıs 2018'de yanında omuz omuza durarken de Ayşe Ateş de orada gururla izliyordu. Sayın Bahçeli'nin her şeyden önce Sinan Ateş'in ve Ayşe Ateş'in hukukuna herkesten önce sahip çıkması lazım. Kim olursa olsun sonuna kadar bu işin takip edileceğinin teminatının onlar tarafından verilmesi lazım. Ülkücü camianın bu böyle bir zan altında kalmamasının yolu bu mahkemeye etki etmek üzerinden değil, varsa bir suçlu sonuna kadar gidilmesi üzerinden olur. Özetle, madem ki Ayşe Ateş bütün mahremini bilen, eşinin bütün mahremini bilen bir şahit olarak bu isimleri verdi. Bu isimler mutlaka ifade vermeliler ve ayrılan 17 kişi, hani siyasi boyutları olduğu için ayrı dosya haline getirilen dosyalar birleştirilmeli. Hatta biz avukatımız Sayın Hasan Seymen'e de içeride talimat verdim. Selçuk Özdağ dosyasıyla da bu dosyanın birleştirilmesini istiyoruz. Madem ki aynı isimler aynı yerlerde görüldü, çete ortaya çıksın. Arkasında kim varsa.
Mutlaka hesabı versin. Dolayısıyla Ayşe Ateş'in ifadelerinin yeni bir durum olarak değerlendirilmesi ve mahkeme heyetinin bu yeni ortaya çıkan ifade üzerinden soruşturmayı ve gerekli duruşmaların kapsamını genişletmesi lazım. Peki, var mı başka bir soru?
Efendim, Ateş ailesi konuşma ifadeleri sırasında MHP lideri Devlet Bahçeli ile ilgili bir diyaloglarını da anlattı. Bu diyaloglarla ilgili de Bahçeli'ye seslendiler. Hani konuşmaya çıkıp açıklasın diye. Şimdiye kadar Sayın Bahçeli de bir açıklama yapmadı. Bu süreçle ilgili de siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu diyaloglar sonrası geliştiğini söyledi aile.
Şimdi tabii Sayın Bahçeli siyaseten farklı düşüncelere sahibiz. Farklı kanaatlere sahip olabiliriz. Ama şahsi ilişkilerinde nezaketine bizzat şahit olduğum bir siyasidir. Evet, üslubu bazen kamuoyunda sert olabilir. Ama belki de en önemli sorumluluğu şu anda ülkücü camianın hukukunu korumasıdır. Sayın Bahçeli'nin Türk siyasetine yaptığı en büyük katkıyı bana sorarsanız, genel başkan olduktan sonra takındığı net tutumla ülkücü gençleri, o gençliği sokak olaylarının dışında tutma iradesi göstermiş olmasıdır. Şimdi ise bırakınız gençleri, ülkücü gençleri ki katleden bir çeteden bahsediyoruz. Bir çete ülkücü gençleri katlediyor. Eğer bu cinayeti başka bir ideolojik yapı işlemiş olsaydı Sayın Bahçeli yeri göğü inletirdi ve haklı olurdu. Biz de inletirdik. Bugün Bursa'da o cenaze, rahmetli Sinan Ateş'e ve o büyük cenaze törenine katılan ülkücü camia da Sayın Bahçeli'den bu konuda tavır bekliyor. Burada bir camianın suçlanması diye bir şey söz konusu değil. O camianın içine sızmış birileri varsa bunu temizlemek de Sayın Bahçeli'nin görevi. Kamuoyunun önüne çıkıp evet bu Sinan Ateş geçmişte Ülkü Ocakları Genel Başkanımız olarak bizim kardeşimizdi. Onun cinayetinin sorumlusu kim varsa hesap vermeli, ifade vermeli demelidir. Siyaseten ülkücü camiasına, hukuk olarak da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve yargısına borcu budur. Peki, var mı başka soru? Çok teşekkür ederim arkadaşlar.